Bilecik Belediyesi Osmanlı El Sanatları Merkezi Ahşap Boyama Kursu'ndayız. Öğretmenimiz Aysel Hanım'dan kursumuz hakkında genel bilgi alacağız.
Bilecik Halk Eğitim Merkezi'nde 3 yıldır görev yapıyorum. Kurslarımız 3 yıldır dediğim gibi devam ediyor. Sabah grubumuz var saat 9'u 10 geçeden 12'ye kadar. Öğleden sonra yine saat 1'de başlayıp 4'ü çeyrek geçeye kadar sürüyor. Belediyenin ve halk eğitimin birlikte ortak olarak yapmış olduğu kursumuzda malzemelerimizi belediye karşılıyor. Bu da açıkçası öğrencilerimizin buraya talep açısından biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Toplamda sabah grubumuzda 15, öğleden sonra grubumuzda yine 15-30 tane kursiyerimiz var.
Peki Bilecik halkımıza buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı kursiyerler için?
Bilecik halkımıza söylemek istediğim, burada çok güzel bir imkanımız var. Bize belediyenin sunmuş olduğu malzemeler konusunda özellikle hani kendilerini buraya bekliyoruz. Hem malzeme açısından dediğim gibi hem de çok rahat bir şekilde gün boyunca burada arkadaşlarımızla birlikte iyi vakit geçireceklerini, kendilerini rahat bir şekilde ifade edebileceklerini, güzel vakit geçirebileceklerini düşünüyorum. Çok güzel çalışmalarımız oluyor. İlk başta biraz açıkçası hani zorlanıyorlar ama sonradan kendileri çok istekli bir şekilde geliyorlar. Öğrenci gruplarımız genelde üniversite öğrencilerimiz de var içlerinde, ev hanımlarımız da var. Hem gençlere hem ev hanımlarına hitap ediyoruz. Evet, yaş ortalamamız yine aynı şekilde 18 yaşından 45 yaşına kadar yaş ortalaması hepsi var.
Peki kursiyerlerimiz ne düşünüyorlar bu konuda?
Kursiyerlerimiz bu konuda gayet memnunlar aslında. Yani hani burada çok güzel vakit geçiriyorlar. Onu az önce de söyledim. İlk başta biraz zorlanıyorlar ama sonradan kendileri bütün işlerini bırakıp buraya koşa koşa geliyorlar. Yani hani bu konuda biraz ilk başlarda dediğim gibi sıkıntı oluyor ama sonradan yani 3 sene devamlı olarak gelen öğrencimiz de var. Kursun başından beri her dönem buraya 3 sene boyunca gelen öğrencimiz de var. Hobi olarak da hani kendini geliştirmek için gelen de var. Ayrıyetten evde kendisi ürün yapıp bunu ticari amaçla geliştirip ekonomiye katkı sağlamak amacıyla da tekrardan Değerlendiren öğrencilerimiz de var. Kurslarımızın hafta içi devamlılık zorunluluğumuz evet var. Ama dediğim gibi bu zorunluluk olarak değil de başladıkları zaman kendilerinin bir süre sonra hani hiç devamsızlık yapmayacak düzeye geldiklerine zaten ben şahit oldum burada. Hani ilk başta hocam biz gelemeyiz, hani olmaz, her gün gelemeyiz deyip hiç devamsızlık yapmadan devam ettiklerini de gördük bu şekilde. Bize bu imkanları sağladığı için belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ayrıyetten Halk Eğitim Merkezi Müdürüne, Halk Eğitim personeline de yine destekleri için çok teşekkür ediyorum. Umarım desteklerini bizden esirgemezler. Bu şekilde kursumuz devam eder diye ümit ediyorum.
Bize kendinizi tanıtabilir misiniz? Kursa ne kadar süredir geliyorsunuz?
Tabii ki ben Betül, kursa ilk dönemden beri gidiyorum. İkinci dönemim bu benim ve şu anda tabloya geçtik. Hani vaktimiz burada çok güzel geçiyor. Aynı zamanda ev hanımıyım. Geçen sene de başka bir yerde aynı bu ahşap boyama kursuna gitmiştim ve o zaman öğrenciydim. Çok daha iyiydi ve derslerime çok etkiledi. Hani gerçekten çok iyi anlamda etkiledi. Bir farklı bir faaliyet olduğu için. Şu anda ev hanımıyım ve boş vaktimi gerçekten çok iyi değerlendiriyorum ve hocamız da hani çok ilgileniyor bizimle. Buradaki boyalarımız, hani her şeyimiz belediyeden karşılanıyor. Bu imkan bize sağlandığı için çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza.